Gelip bastığı bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Korku yok burada, acı yok, açlık yok, uyku yok, yorulmak yok.
Burası Çanakkale, ben varım burada. Yokluklardan var olmuş, yoklukları imana doldurmuş. Bir ben, Türk oğlu Türk.
Burası Çanakkale, senin geçeceğim, benim geçilmem dediğim ve senin benim kanımla destanlar yazdığın Çanakkale.
Burası Çanakkale. Sevgili yok burada. Aşk yok, şiir yok, şarkı yok, renk yok, çiçek yok. Bütün çiçekler kan açar, bütün renkler kırmızı.
İki yol var burada, üçüncüsü yok. Ya ölmek ya öldürmek, arası yok. Ölüm arslanlar için sırası yok. Şehit göğsünde gül açar, yarası yok.
İki düşman kardeş çığırır, belki de ölümde bile boğuşur.
Burası Çanakkale, Kızıldere, Kanlı Sırt, Kanlı Dere. Hep atları kan üstünde, hep renkleri kırmızı, gök kubbe, ölüm kokar.
Dereler al, dereler kan akar, kan gövde taşır, dereler yürek yakar.
Yakar içimi. Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh, gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Oh, gençliğim eyvah.